Kennedy Caddesi'nde Bakırköy istikametine giden vatandaşlar özellikle Aksaray ve Samatya arasında bir araç yoğunluğuyla karşılaşıyorlardı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu yoğun trafiğin önüne geçmek için Avrasya Tünel çıkışına bir bağlantı yolu yaptı.
Avrupa Yakası Yol Bakım Müdürlüğü olarak burada geometrik düzenleme yaptık. Avrasya çıkışına bağlantı kolu yaptık. Bunun için de 3250 ton asfalt kullandık. Yaklaşık 300 metre yağmur suyu imalatımız oldu. 900 metrede otokorkuluk imalatımız oldu. Aksaray ve Sirkeci'den gelen yolu Avrasya Tünel çıkışına bağlantı kolu yaparak Bakırköy ve Florya'ya giden yolu burada birleştirmiş olduk.
16 milyon için çalışıyoruz.